Elazığlıların büyük beğeniyle izlediği Ömer Çapar Show muhteşem sezon finaliyle tatile girdi. Sezon finalinin konukları Türk Halk Müziği sanatçıları Kahtalı Mıçe ve Özlem Ceylan Kanal yirmi üçe teşekkür etti. Her pazartesi akşamı Kanal yirmi üçte yayınlanan Ömer Çapar Show muhteşem sezon finaliyle yeni sezona kadar izleyiciye veda etti. Türkiye'nin sevilen Türk Halk Müziği sanatçıları Kahtalı Mıçe ve Özlem Ceylan, Ömer Çapar Show'un sezon finali konuğu oldu.
Bir beyaz gülüm vardı, onu da eller aldı. Kopardılar dalından, dikeni bana kaldı.
Gör neler oldu, sev neler oldu.
Türküleriyle stüdyoyu ve Elazığlıları kah coşturan, kah hüzünlendiren ünlü sanatçıların gönlünde Elazığ'ın yeri başka.
Ee, ben Elazığ, benim yanımda ayrı bir yer. Ben Elazığ'ı çok severim gerçekten. Kanal yirmi üçe geldiğim için de ayrıca bir mutluyum yani, çok mutluyum. Ömer Çapar kardeşime de onun için de teşekkür ederim. Ee, her şey gönlünüzce olsun. Her şey e, yani Elazığlılara ne gerekiyorsa Elazığlılar dünyanın en güzel şeyine layıktır. Bunu da söyleyeyim. Fakat yani şey olmasın diye söylüyorum ama yanlış anlamayın. Benimki neyse odur. Teşekkür ediyorum. Hani iyi geçti. Program çok güzel geçti. Ee, misafirperverliğinize, saygınıza, sevginize, ilginize gerçekten çok teşekkür ederiz. Ha, Kanal yirmi üç Elazığ, ben Kanal, Kanal yirmi üçe ben yani genel yayın yönetmenine, sizlere teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Evet, Elazığ T V yirmi üçteyiz ve çok keyif aldım. Burada çalışan bütün ekibe, herkese çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir gün geçirdim sayenizde. Teşekkürler. Her şey gönlünüzce olsun.
Ömer Çapar Show'u hazırlayan ve yöneten sanatçı Ömer Çapar da bütün Elazığlılara teşekkür etti.
Biz de gördüğünüz gibi Kanal yirmi üç ailesi olarak birbirinden değerli sanatçı arkadaşlarımızı konuk ediyoruz. Onlarla şeref duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Ben bir kez daha televizyonumuz adına, bizi izleyenler adına, Elazığ halkı adına, değerli Mustafa ağabeyime, sevgili
Sağ ol.
Çok teşekkür ediyoruz.
Özlem, ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
A'dan Z'ye ekibimize teşekkür ediyorum.
Evet.
Bizi izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Hep birlikte varız. Teşekkür ediyoruz.